Son zamanlarda altın piyasasında Suriye çeyreği alarmı var. Bu altınlar ya tamamen sahte üretiliyor ya da 21-22 ayar değerinde oluyor. Peki müşterinin aldıktan sonra bozduramadığı Suriye çeyreği nasıl anlaşılır? İşte uzmanından yanıt.
Sahte altın tehlikesine şimdi de Suriye çeyreği eklendi. Son günlerde piyasalarda alarm var.
Bu sahte olan sesi böyle. Bakın.
Suriye çeyreği denilen altın ya tamamen sahte ya da düşük ayarlı olarak piyasaya sürülüyor.
İmitasyon bu. İmitasyon böyle.
Yani altın mı aslında bu?
Değil, yok yok yok. Bu altın Hiç değil.
Hiç değil.
Mesela bakın şunlar mesela bunlar hep yakalamışız. Kemerini mesela bu Trabzon asarı kemerini tokasını altın yapıyorlar. Damgayı da vuruyorlar ama ortası gümüşten, imitasyondan.
Biri sahte, biri gerçek. İkisini yan yana getirdiğinizde ayırt etmek mümkün değil. İşte uzmanlar Suriye çeyreğine karşı uyarıyor.
Merdiven altında üretilen sahte Suriye çeyreğini darphanede üretilen gerçek altınla ayırt etmek mümkün değil.
Bakın şöyle bir yöntem daha göstereyim. Mesela hani altın mı değil mi diye mesela burada şunu süreyim. Mesela 20 kere damga da vardı ama ben hafif bir hemen renginden anladım. Bakın şu bir de bu da 20 kere olduğu için yanında da bir atalarası, beşli atalarası bu arada bu. Bakın şu da şu beşli atalarası ki bu
renk farkı.
Kuyumcu Abdurrahman Gel bu altınları ayırt etmenin birkaç yöntemi var diyor.
Bakın.
Bir saniye olmadı, bir saniye. Bir daha yapın efendim, mikrofonu yaklaştıracağım.
Bu sahte olan sesi böyle. Bakın şunda bu arada bir de çın sesi gelir. Bakın altında çın şöyle sesi gelir. Bunda ses gelmez çok böyle. Bu silinecek, bu silinmeyecek çünkü bu sahte değil, bu sahte. <laughs> Şöyle Gösterirsek bakın şu hemen silinecek.
bakalım efendim.
Bakın yeri gitti. Şuna vurduğumuz zaman net bir şekilde kalıyor.
Silinmiyor.
Tabii yani altın olan silinmiyor, sahte olan da siliniyor.
Ve işin uzmanından son bir tavsiye daha.
Herkes genelde tanıdık bildiği yerde almasını öneriyorum. Eski bir esnaf olduğunu araştırsınlar, baksınlar. Öyle yani eski bir esnaftan alınmasını öneriyorum.